Selam bebek, ben Göbek. Bugün sabah tartılarak güne başladık. Kahvaltıya yulaflı omlet yaptık.
İçine lor ve çörek otu da koydum. Bayağı havalı oldu. Yanına zeytin ve süzme peynir ekledim. Dengeliydi, çok doydum. Ara öğünde Türk kahvesiyle iki ceviz attım ağzıma. Göbek sustu. Öğlen yemeğini hazırladım ama yine çekmeyi unuttum. Yarım ezogelin çorbası, tavuk sote, bir parça ekmek ve yanında bir dilim kadar kavun vardı. Afiyetle mideye indi. İkindi de yine kefirli, yulaflı, incirli tatlıdan yaptım. Gerçekten çok sevdim bunu ya. Göbek bile şaşkın.
Akşam en sevdiğim mezeyi yaptım. Kabak ve havucu kavurdum, ceviz ve sarımsaklı yoğurtla karıştırdım. Ama yemeğe başlayınca son halini çekmeyi unuttum tabii. Yanında da dünden kalan 4-5 kaşık mantıyı yedim. Azdı ama nokta atışıydı. Bugünlük bu kadar. Ben Göbek, yarın yine buradayım. Görüşürüz.